Avustralya'da kadın olmak nasıl mıdır? Avustralya kadınların sadece hayatta kalmadığı, gerçekten yaşadığı bir ülkedir. Çünkü burada kadın olmak güven içinde korkusuzca ve eşit bir şekilde var olabilmek demektir. Avustralya'da kadın olmak özgürlüğü ve güveni hissetmek demektir. Burada kadınlar varoluşlarını sürekli açıklamak ya da savunmak zorunda değildir. Kimse bu saatte neden dışarıdasın diye sorgulamaz ya da giydiğin kıyafete göre seni yargılamaz. Kadın olmak burada bir risk değil, sadece hayatın bir parçasıdır. Bağımsız olmak Avustralya'daki kadınların en büyük gücüdür. Kendi hayatlarını istedikleri gibi şekillendirirler. Çalışmak ya da çalışmamak, yalnız yaşamak ya da aile kurmak, toplum baskısından uzak, tamamen kişisel tercihlere bağlıdır. Kadınların sesleri burada duyulur, düşünceleri önemlidir, hakları tartışmaya açık değildir. Ve en güzeli, kadın olmak burada korkuyla değil, mutlulukla eş anlamlıdır. Gece sahilde yürürken denizin sesini dinlemek, sokakta yalnız başına yürürken adımlarını hızlandırmak zorunda hissetmemek. İşte Avustralya'da kadın olmak böyle bir özgürlüğü yaşamak demektir. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.